Merhaba arkadaşlar, ben Can Taş. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimin nasıl diyeyim size, Minecraft serimi göstereceğim ama bunu videoya almayacağım mutlaka. Gördüğünüz gibi buraları. Chest'imde böyle şeyler var. Üst katı böyle hemen yatalım arkadaşlar. Bunu çekmiyorum. Bunu unutmayın. Sadece gösteriyorum. Ama bununla da devam edebilirim. Sesi bir kısayım. Evet arkadaşlar. Sesi de kısıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ufak bir içeride işim vardı. Gördüğünüz gibi örümcek var galiba dışarıda. Zombi de varmış. Hemen kılıncımızı alalım. Evet. Kılınç alayım, size tarlamı falan da göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle üstte böyle bir şey yaptım. Bence çok güzel bir şey oldu. Şimdi toplamayacağım. Bunu şuradan alalım. Evet arkadaşlar, aşağı iniyoruz. İlk önce iskeleye bakalım. Size iskelemi göstermek istiyorum arkadaşlar. Kapılı bir iskele, gördüğünüz gibi etrafı. Burada sandık arkadaşlar. Buna biniyoruz. Böyle ne zaman canımız istediğinde kırıyoruz burayı. Çıkıyoruz, gidiyoruz yani öyle bir şey. Evet, şimdi tarlamı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradakiler karpuz. Evet arkadaşlar, burada da bir mağara var. Ben kapattım o mağarayı. Çünkü bayağı bir canavar çıkıyordu. Benim yeni madenim bu. Bunu gittikçe geliştireceğim. Evet. Evet arkadaşlar, burada hiç ağaç yoktu böyle. Bu üç taneyi de ben getirdim. Bomboş yerdi burası. Yüksekliğini ben yaptım buranın. Evet, kar biyomunda mı ne doğdum? O ne? Onu öldürmeden videoyu bitirmem. Adam be. Ne verdi? Hiçbir şey vermedi ya. Bu ne? Normalde böyle zombileri öldürdüğümüzde bizlere altın kask falan verebiliyorlar. Çünkü onlardaki eşya olduğu için. Evet arkadaşlar, bu videonun böylece sonuna gelmiş oluyor. Bu arada benim bir yeğenim var. Adı İhsan, gördüğünüz gibi Skype'da burada gördüğünüz.
Evet, biz server arıyoruz. Server dediğim yani 3 kişilik bir server. Biz de oynayabilecek biri. Çünkü biz server kurmayı bilmiyoruz. Yani ben de oynayalı 1-2 ay oluyor. Onun için fazla bilmiyorum oyunu ama bilen bir kişi bana bir server kurup hem bana öğretebilir Minecraft'ı ve yeğenime. Hem de onunla oynamış oluruz. Yani güzel olur. Evet arkadaşlar, bu bölümün de böylece sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızla görüşmek üzere.